Yıl 2022. Oyun sektörü çağ atlamış. Artık oyunlar bilgisayarlardan veya konsollardan oynanmıyor. Sanal gerçekçilik üzerine oynanıyor. Kaskını takıyorsun ve kendini oyunun içinde buluyorsun. Bu oyunların en popülerlerinin ismi de Sword Art Online. Sword Art Online veya kısa haliyle SAO, Aincrad isminde bir dünyada geçiyor. Bu dünyada 99 tane kat ve her katın sonunda bir tane boss var. İnsanlar oyuna birinci kattan başlıyor ve bossları yenerek sonraki katlara çıkma hakkını kazanıyorlar. Onun dışında SAO bildiğimiz sıradan MMORPG bir oyun. İnsanlar dünyadaki yaratıkları keserek, PvP, ticaret yaparak falan para ve skill puanı kasıp güçleniyorlar. Oyunun çıktığı ilk gün oyuna 10.000'den fazla kişi bağlanıyor. Ama bir süre sonra oyundan çıkış butonu olmadığını fark ediyorlar. Daha sonra oyunun yapımcısı ortaya çıkıp oyundan giriş ve çıkış yapılamayacağını ve eğer oyunda ölürlerse gerçek hayatta da öleceklerini söylüyor. Böylece 10.000 kişilik bir Battle Royale oyunu başlıyor. Ana karakterimiz Kirito da çok güçlenip oyunu bitireceğine dair söz veriyor. Evet, nasıl başlangıç? Nasıl konsept? Mükemmel değil mi? Ben ilk bölümü izledikten sonra nasıl bir şey hayal etmiştim biliyor musunuz? Böyle 150-200 bölüm. Çoğu katta 5-10 bölüm harcayacağız. Her katta yepyeni ortamlar, yepyeni karakterler, yepyeni olaylar olacak. Kirito'nun yavaş yavaş gelişimini göreceğiz. Her katın sonunda farklı yollarla yenilmesi gereken bosslar çıkacak. Dark Souls bossları gibi. Kirito oyun zorlaştıkça yol arkadaşlarını kurban verecek ve gittikçe kötü yola düşecek. Ama sonunda aşkın gücüyle kendine gelecek ve sonunda final boss'u da yenip oyunu kazanıp gerçek hayata geri dönecek. Benim hayal ettiğim buydu. Peki SAO bana ne sundu? 14 bölüm, her bölüm arası 3 ay zaman farkı, kimsenin umurunda olmayan bomboş bölümler ve bol bol anime kızı götü. Eğer sinema, anime, oyun, çizgi roman ve fantastik edebiyat üzerine olan şeyleri seviyorsanız takip edebileceğiniz bir platform var. Fanzade. Tamamen gönüllü ekipten oluşan bu platform ayrıca YouTube üzerinden de içerik üretmeye başladı ve bunun şerefine bir de çekiliş yapmaya karar verdiler. Bu çekilişte çeşitli yapımlara ait ürünler, kitaplar, çizgi romanlar ve oyunlar dağıtıyorlar. Kanallarında ilginizi çekebilecek içerik üreten Fanzade ekibi ayrıca YouTube'daki yeni başlangıcından ötürü izleyicilerin istek ve tavsiyeleri doğrultusunda da içerikler sunmaya çalışacağını da belirtiyor. Fanzade Gamerhead kanalındaki çekiliş videosuna hemen sağ üstte çıkan karttan veya videonun açıklama kısmından gidebilirsiniz.
Animenin 8. bölümüne geldiğimizde 2 yıl geçmiş oluyor. 76. kata gelmişiz. Abi 8 bölümde nasıl 76 kat geçmiş olabilir lan? 76. kata gelene kadar kaç tane boss gördük biliyor musunuz? 1. Sadece 1. Bu kadar güzel bir dünya, bu kadar güzel bir konu yaratılmışken niye bu kadar zaman atlanır ki? Ben boss savaşı görmek istiyorum ama Kirito her bölüm gidip haremine bir tane kız katıyor. Ben dünyadan, oyundan farklı şeyler görmek istiyorum ama karşıma çıkan şey bu.
そし たら妹が自分 が 2人分。
En kötü tarafı da bazı bölümler var. Bazı savaşlar acayip güzel. Onları görünce diyorsun ki ulan niye tüm seri böyle değildi ki? Mesela Kirito'nun ikinci kılıcı çıkardığı an mükemmel bir sahne arkadaki müzikle. Her karşılaştırmıyorum da bazı kişiler Kirito'yu fazla güçlü olduğu ve seriyi çekilmez kıldığı için sevmiyor. Ben buna pek katılmıyorum. Çünkü Kirito sıradan bir oyuncu değil ki. Animenin yapımcısı daha ilk bölümden çıkıp diyor ki bak bu Kirito. Bu sabah akşam oyun oynayan asosyal hayatsız bir oç. SAO'nun betasına katılabilen nadir kişilerden bir tanesi. Adam hayatını bu oyuna yatırmış. Yani Kirito zaten bize ilk bölümden böyle sunuluyor. Eğer SAO'da farklı bir ana karakter olsaydı, o gün oyuna ilk gün girmiş olsa ve çok güçlenmiş olsaydı evet, çok saçma olurdu. Ama Kirito'nun güçlü olması bence gayet doğal. Ama tabii ki canları bitmesine rağmen ölmeyip oyuna bug'a sokması tabii ki serinin içine edildiğini göstergesi. Sonuç olarak SAO'nun ilk 14 bölümü çok güzel bir konsepte sahip olmasına rağmen ne yazık ki içine edilen bir seri. Ama yine de bir şans verilebilir çünkü çok güzel bosslar var. Bayağı güzel bosslar var ve müzikler de çok güzel. O yüzden bir bakın. Bundan sonra iş daha da kötüye gidiyor. Tamamen zorlama sebeplerle anime devam ediyor. Ve daha da kötüsü farklı farklı oyunlarda devam ediyor. Animenin ismi SAO ama animenin SAO ile hiçbir alakası yok. Hele Sword Art Online 2. Hayatımda izlediğim en boktan şeylerden bir tanesi. Adamlar koskoca Kirito'yu ne hale getirdiler utanmadan.
君たち応援してね。
Benim ilk 14 bölümden sonra sevdiğim tek yapım Ordinal Scale filmi. Ordinal Scale öncelikle karşımıza farklı bir konseptle çıkıyor. Sanal gerçekçilik değil, yapay gerçekçilik. Siz oyun dünyasına gitmiyorsunuz. Oyun dünyası size geliyor. Farklı bir şey gösteriyor film. Konu yine her ne kadar zorlama da olsa sıkmıyor ve bir şekilde SAO'ya bağlıyor. Yani bunun ismi niye SAO diye sormuyorsunuz en azından. Ve bu filmde de bayağı güzel boss savaşları var.
Bayağı. Yine müzikler geçenki gibi yine iyi. Yani güzel. Bunun dışında SAO şu an gerçekten çok kötü bir halde. Hepsi aynı sıradanlıkta olan çok fazla sezon var ve hiçbir 5 dakika katlanabilecek şeyler bile değil. Pis yedirilen Orçun'un dediği gibi.
Yerime de oturmam. Git oralarda bir yerde bul.
SAO uzadıkça boka salıyor.
Ben rekabet sevmiyorum mesela.
Keşke birisi çıkıp biz ne yapıyoruz amık dese ve seriye en baştan bu sefer yavaş bir şekilde başlasalar. Ama tabii ki hiçbir zaman hayallerimiz gerçekleşmeyecek, değil mi? O yüzden bize SAO'dan kalan tek güzel şey şu anlık bu. Ha bir de Fanzade Gamerhead kanalındaki çekiliş için açıklamadaki linke bakmayı unutmayın.